Merhabalar, ben Dönüşüm Sistemlerinden Deniz Duman. Facebook reklamları eğitimine devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere dijital reklam ölçümleme terimlerini ve hesaplama şekillerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi reklamlarınızı çıktınız. Çıkmış olduğunuz reklamları nasıl geliştirirsiniz? Tabii ki de çıkmış olduğunuz reklamların sonuçlarını analiz ederek geliştirirsiniz. Reklam paneline geldikten sonra şuradan hızlıca göstereyim. Hemen şuraya tıkladım. Reklam yöneticisine bir girelim. Şimdi reklam yöneticisinde herhangi bir reklam oluşturduktan sonra o reklamları kampanya bazında ya da reklam seti bazında ya da reklam bazında sonuçlarını bu alanlardan görebilirsiniz. Burada envai çeşit başlık ekleyebilirsiniz. Bütçe, sonuçlar, erişim, gösterim gibi başlıklar var. Siz girersiniz sütunlara. Buradan ben etkileşimle alakalı detayları almak istiyorum dersiniz. Bir sürü farklı başlık gelir. Bakın C P C mesela. Bağlantı tıklaması başına ücret diyor. Hangi başlığı seçerseniz ona dayalı farklı e, konu başlıkları gelebilir. Bakın C P M var burada. Gösterim başına ücret. Şimdi reklamlarınızı nasıl ölçeceğiniz konusuna değineceğimiz noktada tabii ki de yapmanız gereken ilk nokta reklamlarınızın sonuçlarını analiz etme konusu olacak. Eğer siz reklamlarınızın sonuçlarını ölçemiyorsanız o reklamları geliştiremezsiniz. Çünkü ölçemediğiniz bir şeyi geliştirmeniz mümkün değil. Neyi geliştireceksiniz ki bilmiyorsunuz. Yani raporlamayı, ölçmeyi bilmiyorsanız o reklamlarınızı daha iyi formata getirme şansınız maalesef yok. Reklamlarınızın sonuçlarını ölçebilmeniz için de bu ölçüm parametrelerini bilmeniz gerekiyor. Yani buradaki C P M'in, C P C'nin, işte R O A S'ın, R O I'nin ne demek olduğunu bilmeniz gerekiyor. İşte bunları bilirseniz reklamlarınızın ne yönde ilerlediğini analiz edebilirsiniz arkadaşlar. O nedenle sizlere bu videomda bu parametrelerin ne anlama geldiğini ve nasıl ölçüldüğünü aktarmaya çalışacağım. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi ilk etapta tıklama parametremiz var. E, reklamımızda yapılan tıklamaları ifade eden en basic parametredir bu arkadaşlar. Tıklama sayısı bizim için önemli bir metriktir. Reklamlarımızın ne kadar tıklama yapmış olduğunu görmemiz kesinlikle gerekiyor. O nedenle bu sütunlar kısmından bu parametre kapalıysa bunu kesinlikle açmamız gerekiyor. Devam edelim. Görüntüleme. Yine İngilizce bir panel kullanıyorsanız impression olarak bunu görebilirsiniz. Ee, sadece Facebook reklamlarında değil, Google reklamlarında da ya da diğer reklamcılık platformlarında da bu parametrelere aşinalık kazanmanız için yanına İngilizce terimlerini de yazdım. Burada da arkadaşlar bir reklamın kullanıcılar tarafından gösterilme sayısını gösterir. Görüntülenme ile gösterimi birbirine karıştırmayın arkadaşlar. Gösterim view olarak geçer. Yani platformun reklamı kaç kişiye gösterdiğini gösterir. Ama görüntülenme kullanıcıların o reklama tıklayıp girmesiyle alakalı bir parametredir. Ve görüntülenme ile yani impression'la tıklama parametresi her zaman bütün platformlarda eşittir arkadaşlar. Ne kadar tıklanırsa o kadar görüntülenme olur.
Birbirine eşit parametrelerdir. Ama görüntülenme ile gösterim birbirinden farklı parametrelerdir. Tıklama oranı. Tıklama oranı en önemli parametrelerin başında gelen parametredir arkadaşlar. C T R olarak da geçer ya da uzun versiyonlu haliyle click through rate diye de geçer. Burada arkadaşlar bizim reklamlarımızın gösteriminin tıklamaya olan oranıyla alakalı bir parametredir. Yani yüz gösterim alan bir reklamınız olduğunu düşünün ve on kez tıklandığını düşünün. Bizim C T R'ımız yani tıklama oranımız on bölü yüzden sıfır nokta birdir. Yani yüzdelik dilimi vurduğumuz zaman yüzde ondur. Burada C T R'ımız düşükse o reklamların kalitesinde ya da kullanıcıların dikkatini çekme noktasında bir problemi vardır demektir arkadaşlar. Her parametrenin kendi özelinde bize yansıtmış olduğu bazı mesajlar var. Bunları okuyabilmemiz gerekiyor. C T R düşükse demek ki bu reklamda başlık değişmeli. Demek ki görsel değişmeli ki dikkat çekmiyor, tıklamıyorlar. Tıklama oranı düşük. Rakiplerimizin tıklama oranını kontrol ederek ya da bizim geçmiş reklamlarımızdaki tıklama oranlarını kontrol ederek bu noktalarda bazı müdahalelerde bulunmamız gerekir. C T R panelinizde olması gereken önemli bir, e, ölçüm parametresidir. Devam edelim. Harcama. Bu da yine cost diye geçer arkadaşlar. Reklamların bize olan maliyetidir. Reklamlara ne kadar harcama yaptığımızı gösterir. Basit bir metriktir. Devam edelim. Tıklama başına maliyet. En fazla kullanacağımız parametrelerden biri. C P C olarak da geçer arkadaşlar. Cost per click. Yani tıklama başına ne kadar para harcadım. Bir kullanıcı gelip reklamıma tıkladığı zaman benim cebimden ne kadar para gidiyor? Bunu gösteren ölçüm metriği. Bunun da hesaplanma formülü maliyet bölü tıklamadır arkadaşlar. Örneğin burada zaten gösterdik. yüz kez tıklanmış bir reklama elli lira harcadıysam ben C P C maliyetim elli kuruştur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıklama başına maliyetimin ne kadar olduğu karşıma çıktı. Bunu da bu şekilde basit bir şekilde ölçebilirsiniz. Devam edelim. bin gösterim başına maliyet. Bu da C P M olarak geçer. Cost per mille. Bu da arkadaşlar reklamımızın tıklamayla değil de gösterimle ücret ödeyeceği durumlarda önemli bir metriktir. Bazen biz işte bin gösterim başına ücret ödemek istiyorum seçeneğini seçersek, yani tıklama başına ücret alınmasın, bin gösterim başına bir maliyet kesilsin, e, şeklinde bir ücretlendirme kullanıyorsak bin gösterim başına maliyet bizim için önemli bir metriktir. Bu peki nasıl ölçülür? Bu da maliyet bölü gösterim çarpı bin şeklinde ölçülür arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım. Burada yazdık örneğimizi. Bir reklama beş bin gösterim aldık diyelim. Reklamımız beş bin kere gösterildi. Ve bunun sonucunda ben elli lira harcadım. Harcamış olduğum para elli lira bölü gösterim miktarı beş bin çarpı bin eşittir arkadaşlar on rakamına ulaşıyoruz. Yani her bir gösterimde on lira ödemişim. Buradan da bu analizi yapabiliriz. Devam edelim. Dönüşüm oranı en önemli metriklerin başında geliyor. Conversion rate olarak da geçer arkadaşlar. Bu da reklamlarıma tıklayanların kaçının bizim dönüşüm olarak adlandırdığımız değerli işlemi yaptığını gösterir. Dönüşümden kastımız ne? Yani ben bir form doldurma reklamı çıkıyorsam benim için dönüşüm o formun doldurulmasıdır.
Ben bir ürün satıyorsam ve dönüşümü atıyorum sepete ekleme yapma olarak düşünüyorsam dönüşüm sepete eklemedir. Dönüşümü ben ürününün satın alınması olarak kaydediyorsam ürünümün satın almasıdır. Birinin telefonla beni aramasını istiyorsam aramadır. Dönüşüm sizin kendinizin belirleyeceği hedeftir. Dönüşüm oranını da dönüşüm bölü tıklama formülüyle buluyoruz arkadaşlar. Örneğin benim reklamıma yüz kişi tıkladı diyelim. Ve sonuçta dört tane ben ürün sattım. Benim dönüşüm oranım dört bölü yüzden sıfır nokta sıfır dörttür. Yani yüzde dörttür arkadaşlar. Kontrol panelinizde olması gereken, zaruri, kesinlikle olması gereken metriklerden biridir dönüşüm oranı. Devam edelim. Aksiyon başına maliyet. C P A diye geçer. Cost per action. Burada da aksiyon başı maliyeti ifade eder arkadaşlar. Yani biz reklamlarımızdan aksiyon olarak tanımladığımız her neyse, yani bir reklama tıklama, bir video oynatma, işte bir e, form doldurma, herhangi bir şey. Bunun maliyetini ölçmemizi sağlar. Bunun formülü de harcama bölü dönüşümdür arkadaşlar. Bakın bir öncekinde dönüşüm oranı vardı. Dönüşüm bölü tıklamaydı. Bu aksiyon başına maliyette de cebimden giden totalde harcamış olduğum paranın bana ne kadar dönüşüm sağladığını ölçmeye yarayan bir oran. Örneğin ben yüz lira harcadım. Reklamdan da üç tane satış geldiyse benim aksiyon başına maliyetim yüz bölü üçten otuz üç lira otuz kuruştur. Bunu da bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Devam edelim. Üyelik başı maliyet. Cost per lead. Şimdi siz e, bir form toplama reklamı çıkıyor olabilirsiniz. Ya da bir bülteninize abone olacak biri vardır. Burada her bir abonenin, her bir kaydın, her bir potansiyel müşterinin size olan maliyetini e, hesap etmek istersiniz. Dolayısıyla burada da üyelik başı maliyeti, yani cost per lead parametresini kullanmanız ya da analiz etmeniz gerekir. Bunun da formülü basit bir şekilde maliyet bölü müşteri formudur. Yani benim cebimden yüz lira gitti reklama. Bunun sonucunda iki tane müşteri geldiyse benim cost per lead'im, yani müşteri başına maliyetim yüz bölü ikiden elli oluyor. Yani o kazanmış olduğum müşterilerden her birinin maliyeti elli lira. Devam ettim. Yatırımın geri dönüşü. R O I. Bu benim kutup yıldızım arkadaşlar. Yani kutup yıldızı şu demek, reklamlarınızın kalitesini neye göre ölçersiniz? Yani bir tane e, kutup yıldızınızın olması gerekir. Ve çoğu e, dijital pazarlama alanında, çoğu dijital reklam alanında olan insanların kutup yıldızı ya R O I'dir ya da R O A S'tır. Sizin kendinizin seçmesi gerekiyor bunu. Ben bazı durumlarda R O I'yi baz alıyorum, bazı durumlarda R O A S'ı baz alıyorum. Kutup yıldızın bu ikisinden bir tanesi oluyor. Bu kesinlikle ve kesinlikle panelinizde olması gereken en önemli metriklerin başında geliyor R O A S'la beraber. Yatırımın geri dönüşü Return on Investment olarak da geçer. R O I olarak kısa e, yazı formunda görebilirsiniz. Bu arkadaşlar temel olarak reklama yaptığımız yatırımın geri dönüşünü hesaplamamızı sağlıyor. Yani bizim reklamdan elde etmiş olduğumuz karın maliyete bölünmesiyle yapılır. Burası çok önemli arkadaşlar. Bakın reklamdan kazanmış olduğumuz gelirden bahsetmiyorum. Kardan bahsediyorum. Yani ben reklama çıktım, atıyorum reklama bin lira harcadım. Karşılığında işte beş bin lira kazandım.
Şimdi bu kar değil, bu gelir. beş bin lira gelir. Bu beş bin liranın ne kadar kar? Yani ürün maliyeti var içinde, o var, bu var vesaire derken belki de o beş bin liranın e, atıyorum üç bin lirası kar. Dolayısıyla benim R O I'yi hesaplarken geliri değil karı işin içine katmam lazım. Bu da karın maliyete bölünmesiyle yapılıyor arkadaşlar. Çok basit formül. Önemli olan nokta gelir ve karı karıştırmamak sadece. Nasıl hesaplanıyor R O I? Kar bölü maliyet çarpı yüz. R O I birin altındaysa zarar ederiz arkadaşlar. Daima birin üstünde olmalı. Bunu aklınızda bulundurun. Burada bir örnek soru yaptık. Kafanız karışmasın, daha açıklayıcı olsun diye. Şimdi sitemizde elli lira kar ile yüz tane ürün sattık diyelim. Her bir üründen karımız elli lira ve bundan yüz tane sattık. Totalde bu satışlar için de iki bin liralık reklam harcaması yaptık diyelim. R O I'miz kaçtır? Hemen formülümüze e, entegre ederek R O I'mizi hesaplayalım. Şimdi ürünün tanesinden elli lira kar ettik ve yüz tane sattıysak total kar nedir? yüz çarpı ellidir. Yani karı bulmaya çalışıyorum. yüz çarpı elliyi buraya yazdım. Bu kar. Bölü maliyet. Maliyet de iki bin lira. Buraya yazdım. Bu içerideki işlemi yapıp bunu yüzle çarptığım zaman iki yüz elli rakamına ulaşırım. Bu da benim R O I'min yüzde iki yüz elli olduğunu gösterir. Şimdi gelelim ikinci kutup yıldızımıza. Hatırlarsanız birinci kutup yıldızım bir önceki R O I'ydi. İkincisi de roas. Bu da reklam yatırımının geri dönüşüdür arkadaşlar. Return on Ad Spend diye geçer. roas olarak da bunu görürsünüz. Reklama yapmış olduğum yatırımın bana geriye ne kadar döndüğünü hesap etmemi sağlar. Her bir lira yapmış olduğum reklam giderinden ne kadar gelir elde ettiğimi ölçen bir metriktir arkadaşlar. Bir öncekinde karı işin içine katıyorduk. Bunda geliri, yani totalde reklamdan bana ne kadar para gelmiş. Kar mar değil, sadece gelir. Şimdi bunun formülü çok basit arkadaşlar. Gelir bölü maliyet. Burada yine bir örnek soruyla netleştirelim. Her biri on lira olan yüz tane ürün sattım diyelim. Ve bunları satarken iki bin liralık reklama para harcadım. R O A S'ım kaçtır benim? Basit bir şekilde ne kadar gelir elde ettim? yüz çarpı ondan bin lira. bin bölü iki bin. Ne yapıyor? yüzde elli. O zaman roas oranım yüzde ellidir. Şimdi bu konuya ek olarak size bonus olarak bir konudan daha bahsetmek istiyorum. O da Facebook reklamlarında açık arttırma mantığının nasıl çalıştığı. Bunu bilmeniz önemli arkadaşlar. Şimdi Google reklamlarında da çalışıyorsanız, Google reklamlarında biliyorsanız orada açık arttırma mantığı biraz farklı çalışır. Orada tıklama oranı, kalite puanı, e, vermiş olduğunuz teklifin miktarı, e, reklam hesabınızın kalitesi vesaire gibi metrikler vardı. Ama Facebook'ta bu iş biraz farklı arkadaşlar. Burada doğru hedefleme yapmanız çok önemli. Yani Facebook reklamlarında açık arttırmalarda üste çıkmak istiyorsanız sizin rakiplerinizle aynı hedef kitleleri sürekli vermemeniz gerekiyor. Siz reklama çıktınız mesela arkadaşlar ve beş tane hedef kitleyi seçtiniz. Şimdi rakipleriniz de o beş tane hedef kitleyi seçtiği zaman reklamlarınız rakiplerinizle beraber sadece vermiş olduğunuz bütçeye göre açık arttırmaya giriyor.
O nedenle sizin reklamınız genelde bütçesi düşükse o açık arttırmada çok fazla e, rakibinizin önüne geçmiyor. Peki burada ne yapmak gerekiyor? Bunu yine hedef kitle çakışmasında detaylı bir şekilde aktaracağım ama burada da ön bilgi olarak sizlere aktarayım. Siz herhangi bir kitle seçtiğiniz zaman arkadaşlar o kitle çok geniş bir kitle ise aslında diğer kitleleri seçmenize zaten gerek yok. Çünkü o geniş kitlenin içerisinde o seçmiş olduğunuz diğer kitleler de var. Örneğin siz Türkiye'de on sekiz ila otuz beş yaş arasında sadece kadınları baz aldığınız bir demografik kitle seçtiniz. Bir tane de ilgi alanı hedef kitlesi ekleyelim buna. Diyelim ki Koton. Koton kitlesini yazdınız. Çok geniş bir kitle olsun. Ve bu hedeflemenize göre Facebook size atıyorum şimdi bir milyonluk bir hedef kitle çıkart. Şimdi siz gidip Koton'un yanına işte Pull and Bear'i ya da Zara'yı eklerseniz yine çıkan hedef kitle, yani bu Pull and Bear ve Zara'daki hedef kitle başlangıçta oluşturmuş olduğunuz o geniş hedef kitlenin içinde zaten. Yani onları ekstradan hedeflemenize gerek yok. Zaten o bir milyon içinde onlar. Çok fazla çakışıyor. Ama bu hataya düşerseniz ne oluyor? Zara, Pull and Bear, Koton gibi şeyleri sürekli diğer tekstil firmaları, e-ticaret firmaları sürekli hedeflediği için reklamlarınız sizin çıktığında açık arttırmada bunlarla yarıştığı için kaybediyor. Büyük bütçeli olduğu için bu, e, bunu hedefleyenler ya da daha fazla insan, daha fazla işletme sürekli bunları hedeflediği için çok fazla açık arttırmanın içine giriyorsunuz. O halde ne yapmalısınız? O halde sadece bir tane hedef kitle, geniş hedef kitle seçmelisiniz. Mesela Koton, atıyorum şimdi ben, e, hedef kitleyi. Koton'un içinde Pull and Bear'in ya da Zara'nın çok fazla olduğunu biliyorsanız, zaten orada olduğunu biliyorsanız siz kendinizi oralardan ayırmanız gerekiyor. O nedenle hedef kitleyi daralt deyip Zara'yı, Pull and Bear'i, yani insanların ekstradan hedeflediği şeyleri siz hariç tutmanız gerekiyor ki o başlangıçtaki Koton geniş hedef kitlesi içerisinden diğer Pull and Bear ve Zara'yı hedefleyen kitleyi açık arttırmadan ekarte etmek için, onlardan ayrılmak için sadece Koton kitlesinde e, ki yerden açık arttırmada daha ön plana çıkmak için bu şekilde bir strateji uygulayabilirsiniz. Aklınızda bir aşinalık olsun diye bunları kısa bir şekilde söyledim. Hedef kitle çakışmasında bunları zaten ayrıntılı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.